Tokat Belediyesi Web TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün stüdyolarımızda konuğumuz Tokat Servis Aracı İşletmecileri Odası Başkanı Hüseyin Atasoy. Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle Tokat Belediyesi Web TV ailesi olarak sizlere teşekkür ediyorum. Bizi konuk ettiğiniz için.
Başkanım o zaman programımıza şöyle bir giriş yapalım. <clears throat> Kısaca bize kendinizden bahseder misiniz?
Hüseyin Atasoy, Tokatlıyım. 2018 Ocak ayında yapmış olduğumuz genel kurulla seçimle Servis Odası Başkanlığı görevini aldık. Tokat Umum Servis Araçları İşletmecileri Esnaf Odası Başkanlığı. Yaklaşık 3,5 yıldır ki de bu görevi devam ettirmekteyiz. 2 yılımız çok güzel geçmişti. Fakat 2020 ayı Mart ayı itibariyle pandemi dolayısıyla esnaflarımız olarak ciddi sıkıntılar yaşadık. En çok zorlayan, zor durumda kalan mesleklerin içerisinde de bizler varız.
Evet başkanım, gayet haklısınız. İçerisinde bulunduğumuz 2 senelik bir pandemi süreci var. Bu süreçte de en çok etkilenen sektörlerden birisi de sizin gibi servis işletmecileri oldu.
Evet, evet.
Peki bu pandemi sürecinde <clears throat> servisçi esnafımız aşı konusunda hassasiyet gösteriyor mu?
Aşılanma konusunda şöyle, biz sürekli mesajla, toplantılarla üyelerimizi uyardık. %90, %100'e yakını da aşılarını olmuş durumda. Çünkü servis şoförü ve yardımcı personelle ilgili aşı zorunluluğu da geldi biliyorsunuz.
Evet.
Biz de 1,5 yıl ciddi manada sıkıntı yaşadık. Bizler 6 Eylül'de okulların açılmasıyla birlikte bir daha kapanmama temenni ederek bütün tedbirlerimizi aldık. Başta aşı olmak üzere aşılarımızın 2 doz olarak biz tamamlamasını yaptık.
Peki başkanım, pandemi sürecinden yine devam edelim. Servisçi esnafımız pandemi sürecinden nasıl bir sıkıntı yaşadı? Bunu bize aktarır mısınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, pandemi döneminde çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Ama çok şükür hani ne kadar az zararla atlatabilirsek o kadar iyi dedik ama bu dönemde bizim üyelerimiz genelde aile desteğiyle, böyle eş dost desteğiyle ayakta kalabildi. Bazı üyelerimiz işte başka farklı mesleklere yöneldi. Yardımcı gelir anlamında. Yani bu süreci, 1,5 yıllık süreci bu şekilde atlatmak için ciddi bir mücadele verdik.
Evet başkanım. <clears throat> Peki bu süreçte belediyemizin, belediye başkanımız Eyüp Eroğlu'nun nasıl bir desteği oldu sizlere? Bunları bize aktarır mısınız?
Şimdi sağ olsun belediye başkanımız bizler için kapılarını hep açık tuttu. Her aradığımızda birebir ulaştık, telefonlarımızla olsun, yüz yüze olsun. Bu dönemde de bize ciddi manada bir katkıları oldu.
Ondan sonra ilk pandemi döneminde gıda yardımları yapılmıştı. Bize de öncelik tanıdı mağdur olduğumuzdan dolayı. Bu sene içerisinde 160'a yakın esnafımıza 1000 lira gibi bir gelir desteği sağladı. Maske konusunda, dezenfektan konusunda sağ olsun bizleri hiç daraltmadı. Daha dün işte yapmış olduğumuz trafik denetleme ekibimizle yapmış olduğumuz bir toplantı vardı. Orada ben gündeme getirdim. Sağ olsun o da üyelerimize her araç için bir maske, bir kolonya ikramında bulundu. Biz de onun dağıtımını yaptık. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, çok yakın sürece yüz yüze eğitim başlayacak. Yani bu süreç öncesinde servis ücretlerine herhangi bir zam yapıldı mı? Yapıldıysa ne kadarlık bir zam yapıldı?
Şimdi servis ücretleriyle alakalı %18 ile 20 arasında bir zam yapıldı. Bu da işte bizim 1,5 yıllık yaşadığımız sıkıntıların bir nebze iyileşmesi için belediye başkanımızla görüştük. İşte belediye meclis üyelerimizle birlikte. Sağ olsunlar teklifimizi de makul karşıladılar. Ortak bir anlayışla %18 ile 20'si arası bir zam yapıldı. Geçen sene %70 olan ikili eğitim ücretlerimiz 200 TL oldu. 230 olan tam zamanlı eğitim öğlen yemeğine gidiş gelişlerle içinde 275 TL oldu onlar.
Anlıyorum başkanım. Verdiğiniz değerli bilgi için ben çok teşekkür ederim. Peki son olarak kıymetli hemşerilerimize, Tokatlılara, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben buradan izleyicilerimize ve Tokatlı hemşehrilerimize kurallar konusunda daha dikkatli davranmaları konusunda uyarılarda bulunuyorum. Yani bu süreci, bu 1,5 yıllık pandemi döneminde en çok etkilenen esnaf gruplarımız oldu. Biz de dahil olmak üzere. Bizler ne kadar tedbirli olmaya için gayret gösteriyorsak bütün vatandaşlarımızın, bütün Tokat'ta hemşerilerimizin de kurallara uyması, tedbirleri alması, aşılarını zamanında yaptırmaları konusunda buradan onlara seslenmek istiyorum. Yani biz okullarımızın tekrar kapanmasını istemiyoruz. 6. Eylül'ün 6'sında açılacak olmasıyla birlikte inşallah 9 aylık sezonu biz tam olarak eğitim hizmetinde görmek istiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Yani gerçekten birçok grupta birçok esnafımızın artık tekrardan bir kısıtlamayı kaldıracak gücü kalmadı. Onun için vatandaşlarımızın ve Tokat'ta hemşehrilerimizin bu konuda bizlere destek olmasını istiyorum ben. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Yani Tokat'ımız gerçekten güzel bir şehir. Yani insanıyla, yaşamıyla ama kurallar konusunda da duyarlı olursalar bize büyük bir katkı sağlamış olacaklar.
Buradan da ayrıyetten şunu söyleyeyim. Velilerimizin içi rahat olsun. Bizler araçlarımızın temizliği, alınması gereken kurallar, tedbirler neyse biz onları aldık. Onlardan bizlere güvenmelerini istiyoruz. Yani servisleri tercih etmeleri konusunda herhangi bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Buradan da onlara teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Bir programımızın daha sonuna geldik. Servis Aracı İşletmeciler Odası Başkanımız Hüseyin Atasoy'a verdiği kıymetli bilgilerden ve katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Ve kıymetli servis aracı işletmecilerimize işlerinde kolaylıklar dileriz. İzlediğiniz için teşekkürler.